Bugün sizlere iki kitaptan bahsedeceğim. İlk önce beni çok heveslendiren ama hevesimi kursağımda bırakan o ünlü 10.000 saat kuralından bahseden Outliers. O kadar her yerde övülmesine rağmen 244 sayfayı 24 sayfaya indirilebileceğini düşünüyorum. Genel olarak doğru zamanda, doğru yerde, doğru şeyi yapma felsefesinden konuşuyor. Ve aynı zamanda sosyal mirasın ne kadar önemli olduğunu ve hayata ne kadar etki ettiğinden bahsediyor. O meşhur 10.000 kuralı da bu kitabın icadı değil bu arada. Bu kitap sadece ondan bahsediyor ve ünlü ediyor biraz onu. Bilmeyenler için biraz bahsedeyim. 10.000 kuralı bir şeyde ustalaşmak için 10.000 saatinizi vermeniz gerektiğini söyleyen bir konsept. Yani bir keman virtüözü olmak için 10.000 saat boyunca keman çalışmanız gerektiğini söylüyor diyebiliriz. Genellemek gerekirse o kadar etkilenmesem de ortalama bir kitap diyebiliriz. Yazarın diğer kitaplarını da alıp eleştirmek daha mantıklı olabilir. Şimdi ise hiç beklentimin olmadığı ama kendini aştığını düşündüğüm bir kitap var. Bilgenin Güncesi Naval Ravikant. Aslında bu kitap Naval Ravikant'ın konuşmaları, yazıları ve tweetlerini gruplayıp toplamış bir kitap. Ama onu güzel kılan şey de bu. Hayatta zaten bildiğimiz ama yapmaya yeltenmediğimiz şeyleri zorla gözümüze sokuyor.
Arkadaşlar, havucun gözlere iyi geldiğini biliyor muydunuz? Kanıyor, anne göremiyorum.
Başkalarının verdiği tavsiyeyi körü körüne uyma, filtrenden geçir, karar veremiyorsan cevabın hayırdır gibi gibi notlar çıkardım. Çünkü kitapta genel bir akış yok. Yani sizi yanıltmayayım, özlü sözler kitabı da değil. Bazı şeyleri açıklamaya çalışan bir kitap. O yüzden de bu kitabı Outliers'ın iki tık üstüne koymak istiyorum. 1000 kitaba ulaşma hedefimde beni desteklemek istiyorsanız abone olabilir, beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Bakalım sırada ne olacak.